Bizi bu gecede yalnız bırakmayıp gecemizi, soframızı, günümüzü paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Sağlık Bakanımız bizi kırmayıp buralara kadar geldiği için şeref verdiler. Sayın İbrahim Bakanım bizi kırmayıp buralara kadar geldi, bizi şereflendirdiler. Sayın Valim, Belediye Başkanım ve değerli büyüklerim, hepinize hoş geldiniz diyorum. Çok kısa bir iki şeyi belirtmek istiyorum. Spor ailesinin en büyük, en çok seven, en çok destekleyen büyüğümüz, dünya lideri, benim Allah'a uğruna canımı ver dediğim büyük liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bizlere her zaman yardımlarını, yanımızda olan yardımlarını esirgemeyen Sayın Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Biz bu yola kendileriyle beraber çıktık. Kendileri çok fanatik bir Rizesporlu. Ve buradan çok kıymetli devlet büyüğüm, benim büyüğüm İbrahim Er abime bize her zaman abiliklerini, büyüklüklerini hem şahsıma, hem Rizespor'a, hem Rize'ye esirgemedikleri için, her zaman yanımızda olup bizi kollayıp kayırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle salamlıyorum.
Çok değerli bakanım, eski bakanım İbrahim abimiz, Sayın Valim, değerli kulüp başkanımız, çok değerli Rize protokolü, Rize'mizin ilçelerinden dahil olmak üzere STK'larımızdan, idari amirliklerden ve Taraftarlar Derneği. Rize spor demek, spor demek birlik, beraberlik, dostluk, kardeşlik demek. Bizi en fazla yukarıya taşıyan yıllardır bir marka değerimiz demek. 1953 yılında kurulmuş Türkiye'nin nadide kulüplerinden biri demek. Bugün Türkiye'de 1 milyonun üzerinde diyoruz ama dünyada 1 milyonun üzerinde Rizeli'nin, ama o kadar da gönülden Rize'ye bağlı olanların tuttuğu kulübün adı diyoruz.
Ve şu anda 1980'li yıllardan beri Süper Lig'e, o zamanki 1. Lig'e ilk çıktığı yıldan beri Türkiye'deki şehirler arasında baktığımız zaman belki sayısal olarak küçük ama keyfiyet olarak, nitelik olarak, nüfuz olarak büyük bir ilin takımı demek Rizespor. Onun için ben burada bütün ilçelerimizden, Pazar'dan, Fındıklı'dan, Ardeşen'den, İkizdere'den birçok misafiri gördüm. Demek ki bizim 12 ilçemizi bir araya getiren ve hepimizin kalbini attıran bir spor kulübüne sahibiz. Ve bu spor kulübü şu anda Türkiye'de Süper Lig'de ve geçmiş dönemde bir kısa dönem yöneticilik yaptığımız zaman o zamanki abimiz hep şöyle derdi. Ya bu hafta birinciysek yahut da bu hafta Süper Lig'de 10'uncuysak bunun tadını çıkaralım. Sonra bir iki hafta sonra daha aşağı gidince zaten eleştiriyoruz birbirimizi. Ama iyi yerdeyken onun tadını çıkarmaya bakalım. Ve ben görüyorum ki son yıllarda, özellikle son 6-7 senedir Rizespor çok iyi yerlerde, çok iyi kadroya sahip. Başarı bir piramit gibidir. Önce altta bir şeyleri halledersiniz. Altyapı olarak, taraftar olarak, basın olarak ve birçok parametreleri halledersiniz. Sonra sportif başarılar gelir. Ben inanıyorum ki Rizespor bu şekilde ligde epey bir süre daha bu şekilde de kalsa bunlar geleceğin daha yukarılara çıkmasının da teminatıdır. Böyle bakabilmek lazım. Bu anlamda Rizespor Kulübümüzü, kulüp başkanımızı ve özellikle Rizespor yöneticilerimizi kutluyorum. Çünkü hepsi bu şehrin bağrından çıkmış, bu şehirde esnaflık yapan kardeşlerimiz. Bunlar öğrene öğrene sporu, spor yöneticiliğini, idareciliğini öğrenip Rizespor'u daha da iyi yerlere getirecektir. Bu anlamda tekraren hepinize hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Gerçekten bir maç sonrası eğer galip geldiysek şehirdeki herkesin yüzünün güldüğü, sokakların cıvıl cıvıl olduğu, mesaiye giden insanların bambaşka bir huzurla gittiği, bir beraberlik veya istenmeyen bir netice alındığında suratların düşük olduğu, herkesin gündemini Çaykur Rizespor'un pozisyonların meşgul ettiği, şehrin takımıyla iç içe olduğu, hemhal olduğu bir spor kulübümüz var. İftihar ediyoruz. Ayrıca ben bir şeyi daha vurgulayayım.
Tribün nezaketini, sportif nezaketi kesinlikle elden bırakmayan, kulüp başkanımızdan, kıymetli teknik direktörümüz İlhan Hoca'dan bütün oyuncularımıza kadar fair play ruhunu kendi sorumluluğunun bilincinde Cumhurbaşkanımızın şehrinin takımı olma şuuruyla hareket eden bir takımız. Başkanımıza, teknik direktörümüze, sporcularımıza ve her zaman tribünlerde cıvıl cıvıl tribünü coşturan, sahayı coşturan taraftarımıza teşekkür etmek gerektiğini ifade ediyorum. Ve Ramazan-ı Şerif'in son iftarında gerçekten herkes ayırırken ailesiyle iftar etmeyi tercih eder. Burada bu geniş aile birlikteliğinde, geniş aile iftarında bulunmaktan da ben de mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Bana soruyorlar, Sayın Valim hangi takımı tutuyorsunuz? Gönül rahatlığıyla Çaykur Rizespor ve Malatyaspor diyorum. Büyüklerden diye sorduklarında da benim için ikisi yeterince büyük, başka büyük aramıyorum diyorum. Başarılarla dolu bir sezon geçirmemizi temenni ediyorum. Geceye katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden bu geniş nezih kitlenin, kıymetli hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Ana baba ocağı Rize'mde, Rize'de Ramazan'ın son iftarında sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Allah bizleri hayırlısıyla bayrama ulaştırdı. Şükrediyorum, hamd ediyorum. Bizler genelde Ramazan ilk iftarını, son iftarımızı, bir de Kadir Gecemizi mümkünse evimizde geçirmeyi tercih ederiz. İlk iftarı evimde geçirdim. Kadir Gecesi'ni görevde geçirdik. Ama son geceyi yine evimde, ailemle geçiriyorum. Onun için bunu organize eden herkese teşekkür ediyorum. Rizespor yönetiminde gerçekten amatörce başladığımız büyük bir ekip halen daha devam ediyor. Esasında sağlıkla spor birlikte olan bir şeydir. Bugün spor sağlık, esasında sağlık da spor demektir. Düzenli egzersiz, düzenli spor yaparsanız bedeninizi, sağlığınızı korursunuz. Ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi koruyan, geliştiren, üreten sağlık modeliyle sağlıklı Türkiye yüzyılı oluşturmaya çalışıyoruz. İnsanlarımızı sağlıklı olması için teşvik ediyoruz. Onun için spor ve egzersiz, kötü alışkanlıklardan uzak durmak, bağımlılık gibi maddelerle muhatap olmamak, aynı zamanda insanların düzgün beslenmesini sağlayarak onları kilosuz hale getirmek için uğraşıyoruz.
Spor sadece sağlıkta değil. Spor esasında birlikteliğin, etik değerlerin, karşılıklı anlayışın, karşılıklı nezaketin, aynı zamanda mücadelenin, gelişmenin önemli bir parametresi. Bugün sadece kazanmak için değil, aynı zamanda etik değerleriyle, hakkıyla, hukukuyla, çalışmasıyla bir yere gelmeye çalışan örnek bir kulübün iftar sofrasındayız. Rizespor değerleri olan, bu değerlerini günlük, anlık kazançlarla değil, insanlara ve kulüplere örnek olan ben öne geçeyim diye mantıkla yürüten değil, hakkıyla kazanayım, aynı zamanda da spor yapayım, mücadelenin yanında eğlenceyi ve geliştirmeyi sağlamaya çalışan bir kulüp. İşte onun için Çaykur Rizespor örnek bir kulüp. Ben kulüp yönetimindeyken de ne kadar çalışıldığını, hocamla sporcular ne kadar emek sarf ettiğini bizzat şahidiyim. Çalışmadan, üretmeden bir yere gitmemiz mümkün değil. Siz çalışmadan, üretmeden bir şey elde etmeye çalışırsanız ya olmaz ya da çok kısa süreli olur. Bizler gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi aşkla çalışıyoruz, aşkla koşuyoruz. Onun için yorulmuyoruz. Bugün İstanbul'da, Rize'de, Ardahan'da, Antalya'da herkes aşkla koşuyor bu ülkede. Koşmayanlara dikkate almıyoruz. Bizler bu ülkenin, bu medeniyetin yeniden ayağa kalkacağına, çok daha iyi işler yapacağına inanıyoruz. Onun için gece gündüz çalışıyoruz. Üretiyoruz. Bizi başka yerlere çekmeye çalışanlara, ayağımızı tutmaya çalışanlara bakmıyoruz. Çünkü biliyoruz ki üretirsek, birlikte hareket edersek güçlü oluruz. Onun için farklılıklarımızı birleştirip, güçlü hale getirip birlikte hareket ediyoruz. Sağlık sistemimiz dünyada en önemli hizmetleri sunuyor. Bugün bir senede 1 milyar kez insanlarımıza dokundu. Aile hekimliğimizi daha güçlendiriyoruz. Aynı zamanda sağlıkta üretim de yapacağız. Aile hekimlerimize biliyorsunuz birkaç gün evvel artık raporları idamesini ettirecek şekilde ilaçlarını yazabilir hale getirdik. Hastanelerimizden randevu alıp kendi nüfusunu tedavi ettirip onu kontrol edip takip edebilir hale getirdik. İnşallah daha iyi hizmetler de sunacağız. Dün akşam çıkan bir yönetmelikle Fizyoterapistlerin, psikologların, diyetisyenlerin, odyologların serbest çalışma kurallarını oluşturarak daha iyi hizmet edebilir, insanlarımıza bu konularda daha çok faydasını sağlayacak şekilde düzenlemeler yaptık. Çalışmaya devam ediyoruz. Rize'de 800 yataklı şehir hastanemizin inşallah çok kısa zamanda birkaç katını göreceksiniz. Artık zemin betonunu, temel betonunu dökmeye başladık. Mayıs, Haziran ayında da ilk katları inşallah göreceksiniz ki Sayın Cumhurbaşkanımız hayalim diyor. Bir tanesi de inşallah 2026 yılında Rizelilerimizin hizmetinde olacak. Bugün Güneysu'da Türkiye'ye değil sadece dünyaya örnek olabilecek konsept hem normal genel hastane hem psikiyatri hastalıklarına ağırlıklı bakacak bir hastane yapıyoruz. Çayeli'nde aynı şekilde bir hastanemizin inşaatına başladık. Onun için durmak yok, yola devam diyoruz. Biz tutarak değil, bu ülkede koşarak yarışların kazanılmasını istiyoruz. Onun için koşuyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Futbolda da, sporda da aynı şekilde çalışanın, üretenin ve birlikte hareket edenin başarılı olacağına inanıyoruz. Aynı Çaykur Rizespor gibi. Çünkü biz Sayın Başkanım sağ olsun beni yönetim kuruluna aldığı zaman beraber çalıştığımızda Rizespor Süper Lig'de değildi. Ama birlikte hareket edildi, birlikte dayanışma sergilendi ve çok çalışıldı. Emin olun çok çalışıldı. Ondan sonra Süper Lig'e çıktık. Bugün baktığınız zaman Süper Lig'de gerçekten hem sporunu yapan hem etik değerlerine bağlı olan bir kulüp. Bugün değerler dediğimiz herkesin değerlerini bilmesi lazım. Kulübün değeri var, kişilerin değeri var, toplumların değerleri var. Bu değerleri kaybetmememiz lazım. İşte Ramazan bu değerlerimizi bize hatırlatıyor. Başkasının derdiyle dertlenmeyi, yokluğun ne demek olduğunu bilmeyi, nefsimizi nasıl kontrol edebileceğimizi, insanlara nasıl yardım edebileceğimizi aynı zamanda bu tür toplantılarla sosyal olarak bir araya gelip birlikte hareket edebileceğimizi gösteriyor. Onun için bizler değerlerimizi kaybetmeyeceğiz. Değerler çok değerlidir. Değerler bir insanı, bir toplumu gerçek yapar. Değeri olmayanlarla uğraşmayacağız. Bizler iyi tarafız, doğru tarafız. Onun için çalışmaya devam ediyoruz. Bizi bu güzel ortamda buluşturan başta Sayın Başkanım olmak üzere yönetim kuruluna, bütün hazırına teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Bayramınızı kutluyorum.
Evet, Sayın Bakanım.
İlginize, sevginize. Evet, son haftalarda bir 15-20 gündür çok mutlu değiliz. İstediğimiz sonuçlardan biraz uzak kaldık. Ama tekrar başkanımla, yönetimimizle el ele verdik ve bu kısa kötü periyodu en kısa zamanda unutturacak sonuçlara inşallah imza atacağız. Bizlere güveniniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet, Sayın İbrahim Turgut ve İlhan